Merhaba, kalın bağırsak kanserinin riskleri üzerine konuşuyoruz. Kırmızı et ve işlenmiş etin kalın bağırsak kanserine yol açtığı bilimsel çalışmalarla çok açık biçimde ortaya kondu. Günde yüz gram kırmızı eti sürekli tüketen kişilerde kalın bağırsak kanseri görülme riski diğer insanlara göre yüzde on on iki daha fazla artmaktadır. Özellikle işlenmiş kırmızı et, yani sosis, salam, hamburger ve pizzalarda bulunan, e, kırmızı et hem işlenmiş olduğu için hem de yüksek kalori, e, değerleriyle kalın bağırsak kanseri, e, oluşumunu, riskini arttırmaktadır. Bu yüzden özellikle risk grubundaki kişiler, yani daha önceden polip öyküsü olanlar, ailesinde kalın bağırsak kanseri öyküsü olanlar, ülseratif kolit, Crohn hastalığı gibi inflamatuar bağırsak hastalığı olanlar, şeker hastaları, sürekli uzun yıllardır insülin kullananlar, şişmanlar, fiziksel aktivitesi az olan kişiler, bunlar kalın bağırsak kanseri açısından risk altındadırlar. Bu grubun kırmızı et ve işlenmiş kırmızı et tüketmemesi çok çok önemlidir.